Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Fosfor'un Günlüğü kitabını anlatacağız. Başlayalım.
Bugün bir karar aldım. Artık günlük tutacağım. Dünyada bütün yaşananlar benim için bir felaket. Örneğin depremler, bombalı savaşlar, ozon tabakasının gittikçe incelmesi. 1 Nisan'da Mami teyzem beni evine çağırmıştı. İnşallah bu 1 Nisan şakası değildir. Ertesi gün uyandığımda çitlerin üstünde atlayan bir çocuk gördüm. Mami teyzeme sordum. Mami teyze, bu çitlerin üstünden atlayan çocuk da kim? O dedi, Mami teyzem dedi ki, o Florian. Bisiklet sürüyor ve ailenin en yaramaz çocuğu.
Dedi ki istersen onunla arkadaş olabilirsin. Ben de dedim ki benim kadar akıllı bir çocukla onun kadar yaramaz bir çocukla asla olmaz. Hemen sabah uyandığımda çok güzeldi. Araba hiç geçmiyordu. Kaldırıma uzandım. Bir baktım ki arkamdan bir bisiklet geliyor. Bana çarpacaktı. Dedi ki korkma. Çünkü
ben bisiklet sürmekte çok ustayım.
çok ustayım. Ben dedi ki istersen birlikte bisiklet sürebiliriz. Ben de dedim ki benim bisikletim yok. Ah zavallı deyip gitti. Aslında Florian teklifini düşünmemiş değilim. Düşündüm ve Mami teyzeme dedim ki Mami teyze ben bir bisiklet istiyorum. Florian'la çıkacağım dedim. O da tamam dedi. Florian annesiyle görüşmüş. Saat 4'te ikimiz çıkacaktık. Saat 4'te çıktık. Florian bir at seveceğim diye tutturdu. At ondan kaçtıkça Florian peşinden gitti ve atı sonunda sevdi. Atı sevdiğinde ise beni bırakıp bir yere gitti. Zaman üstünde her yere bakıyordum. Üstümde kocaman midili boyunda bir kuş vardı. Ya beni yeseydi ya beni tutsaydı aklım çok doluydu. Ama ben ondan sonra Florian gelip benimle dalga geçti. Korkak, korkak. Ertesi gün yine çıktık. Artık hiçbir şeyden korkmuyordum. Yine o kuş vardı ama yine de korkmadım. Florian bir kuyunun içine düştü.
Ve başı kanıyordu. Hiç endişelenmeden telefonumdan 112 ambulansı arayıp burada bir arkadaşım yaralandı deyip ambulansı çağırdım. Ertesi gün eve gitmenin zamanı gelmişti. Gitmeden önce Florian'ı hastanede ziyaret ettik. Hiçbir şey yoktu. Yüzüme bakmadan demişti ki bir dahaki sene geldiğinde beraber yılan tutalım mı?
Ben de dedim ki bakarız ama asla yılan tutmayız. Arkadaşlar kitabın hatırladığımız kadarını anlattık.
Evet.
Herkese görüşürüz. Bay bay.